XO Alperen'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün evet ayaktayım, şuna bakın. La la la, bunu beklemiyordunuz değil mi? Evet, masa yükselip alçalıyor bak. Yükselen ben değilim, alçalan masa. <laughs> Lan yüksel. Bozuldu galiba. Aa, tamam tamam yükseliyor, sıkıntı yok sıkıntı yok sıkıntı yok. Ve şimdi ayakta olduğum için her şeyi yapabilirim. Bak bak hop. <laughs> Ulan ne manyağı. <laughs> Yorumlarda sürekli Brawl Stars'a gir, manyak güncelleme geldi falan görüyordum. Dedim o zaman gireyim. Ve girer girmez karşıma oyundaki en iyi kutu geldi. Ve biz bir kutu gelsin diye daha önce yatırım yapmıştık. Bu kutuya para bağlamıştık. Oyundaki puanlarımızı hep balkabağı kutusu açmayıp bu kutuya yatırdık yatırdık yatırdık. Ve bu kutuyu en gelişmiş hale getirdik. Şu anda oyunda açmadığım bir tane karakter var, o da Mina. Ya da en azından güncelleme öncesinde böyleydi. Ben Brawl Stars'taki hesabımı maxlıyorum. Supercell sürekli karakter çıkartıp benim maxımı bozuyor. Ama bu sefer bozamayacaksın Supercell. Yine maxlıyorum lan. Sen çıkart, ben maxlayacağım. Buradaki kutunun içinden şu an ne gelecek hiç bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Ama bildiğim tek şey bunun en iyi kutulardan birisi olduğu. Kendim açasım çok geldi. Çok zor tuttum ama dedim ki bunu birlikte açmalıyız. Şimdi açıyorum. Bakalım içinden ne gelecek. Hazır mısınız? Açıyorum. Açtım. Oo, çok parıltılı. Oo. Oğlum bu ne lan? otuz üç yazdı, şaka mı? <laughs> Ben daha önce böyle bir şey görmedim. Bir saniye. <laughs> otuz üç ne? otuz üç ne? Kaç yıllık Brawl Stars oyuncusuyum. Hesabı kaç kere maxladık, ustalara çıktık ama hiçbir zaman böyle bir şey görmedim. Şaka yapıyorsun ya. Of oğlum, büyük ihtimalle şu an Mina'yı çıkarttık. Yani otuz üç tane şey gelecek. Herhalde işlerinden birisi Mina olmalı. Veya güncelleme sonrasında karakter geldiyse belki yeni karakter çıkar. Hiç belli olmaz. Teker teker tıklıyorum. Hadi bakalım. Tıkladım. Evet, mücevher. Bak iki yüz seksen tane güzel miktar. Güzel miktar söyleyeyim. Normalde bu kadar mücevheri çoğu kutu vermiyor. Bu otuz üç tane veriyor. <laughs> üç elmas geldi ve otuz bir tane kaldı. Hadi bakayım. Şu an harika gidiyor. Bir de bir şey diyeceğim. Supercell galiba elmasın temasını değiştirmiş. Bakın arkaya böyle bir şey yoktu daha önce. Şu an yeşil yeşil elmaslar var arkada. Çok güzel. Bu yeni temayı çok beğendim. Devam ediyorum. Hadi bakalım. Yine mücevher. Tamam geç bunu Supercell. Hadi bak güzellere gel. Hadi parlat. Kaçta parlayacak onu merak ediyorum şu an. Hani yirmi beşte mi parlayacak? yirmide mi parlayacak? yirmi altı oldu. Evet hala elmas geliyor. <laughs> Oo, bu nasıl bir kutu ya? Oğlum bu ne? Açıyorum açıyorum. Ödüller geliyor. Oo, yirmide parladı. Of oğlum yirmide parladı. Bir saniye, şu an birden fazla karakter çıkabilir mi acaba bir kutudan? Mümkün mü böyle bir şey? Şu an belki de bu kutudan birden fazla karakter gelecek, bilmiyorum. Belki hem Mina gelecek hem yeni gelen güncelleme karakteri gelecek. Hiç bilmiyorum yani şu an. Hadi bakalım, tıklıyorum o zaman. Oo! Mecha Finx mi? La on dokuzda yine parladı. Nasıl olabilir oğlum bu? Oha! Bir saniye, nasıl bir kutu oğlum bu? Oo!
<laughs> Tamam bir saniye şimdi. Oh, oh, sakin olmalıyım. Öncelikle sakin olmam gerekiyor. Bunu şimdi seç diyorum. Ve ne geliyor? Bu <gasps> Kitsune Lola. Of, üst üste iki kostüm ya. Bir de birisi Mecha. Hala on sekiz tane daha kalan ödül var. İnanabiliyor musunuz? Yani şu anda bir tane kutu açsak ve on sekiz yazsa derdim ki on sekiz mi? Yuh derdim. Şu anda bu kutudan iki tane kostüm çıkarttık. Hala on sekiz diyor. Böyle bir kutu bu. Hadi bunu da şimdi seç diyorum. Sprey. Oo bak. Spreylerin çoğusu bok gibi olur ama bu çok güzel olmuş ya. Bunu beğendim. Böyle yapıyor. Böyle mesela. Takım arkadaşın güzel bir şey yaptı. Hop bunu basacaksın yere. Çok iyi. Tamam. Hmm, Daryl'ın öfkeli şey. Bok gibiymiş bu bak. <laughs> Bok gibi söylüyorum. Bok gibi diyorum yani. <laughs> Böyle bir oyuncu simgesi geldi. Yani bana çok uygun değil, bunu geçiyorum o yüzden. <laughs> Burada siz de beğenmedim ya. Bunu da geçiyorum. Aha, Mecha Finch'in rozeti bak işte bunu beğendim. Bunu beğendim Supercell. Güzel. Tamam, hala on üç tane daha kalan var. on iki yazdı. Bu da güzel. Mecha Finch'le alakalı her şey güzel. <gasps> Bir saniye, kalanların hepsi Mecha Finch'in mi yoksa bakayım bir. Oo, ağlayan Mecha Finch. Bu ne? Üzülen Mecha Finch. Burada zıplayan Mecha Finch. Burada manyak Mecha Finch. <laughs> Çok iyi lan, bir sürü. Oo bak, deliren Mecha Finch. Bu, en çok bunu beğendim şu an. Alevli alevli çok iyiymiş bu. Bayağı iyi bu, bayağı iyi. Oo, simgesi de var ya. üç yazıyor. <laughs> Oo. Bu Mecha Finch büyük ihtimalle çok efsanevi falan özel bir kostüm yani. Herhalde öyle bir şey. Şimdi de bizim Kitsune Lola'ya geldi. Tamam, bu da çok iyi. Simgesi de güzelmiş. Böyle bir kostüme göre çok beğendim profil resmini yani. Gerçekten beğendim. Ve en sonunda bu sprey geldi. Bak mesela bu güzeldi. Bunu beğenmedim. Bunu kim basar? Niye basar yani? Yere böyle kedi logosu mu basalım yani? Bunu geç, bunu geç. Oo, bir kutudan bunlar gelebilir mi? Bu sadece bir kutu. <laughs> Böyle bir kutu. Mesela düşünsenize şu kutudan on tane açsak ne olur yani? Bence hesap maxlanır direkt yani. Bu mesela bu kutuyu sıfırdan bir hesap açsak ve onda açsak on tane hesap direkt max, ben söyleyeyim yani. Of. Aha. Yeni Brawl Stars güncellemeden sonra daha aktif kulübe ne dersin? Tamam, sakin ol Supercell. Bu ne, hediye geldi? Güncelleme hediyesi mi? Bakayım bir bakayım bir. Kostüm rozeti hediyesi bak. Bunlar her güncellemede geliyor ya. Yani ne bileyim hani gerekli mi böyle bir şey? Ama yine de beleş sonuçta. O yüzden güzel. Aa bak bak. Alperman'ınki çok iyiymiş lan. Gözyaşları yeşil. İlk defa gördüm böyle bir şey. Genelde gözyaşlarının rengi hiç değişmez ama buna değişmiş. Tamam, menüye geldik. Bir saniye, günlük zaferlerde kutular mı? Lan bir, iki, üç, dört, beş tane star hediyesi ve en sonda mega kutu var. Bunu açmamız gerekiyor. O mega kutuyu açmamız gerekiyor net. Güncelleme harbiden çok iyi gelmiş lan. Yoruma yazanlar haklıymış. Brawl Stars'ın güncellemesi mükemmel. Herkes Brawl Stars'a girsin çabuk. O mega kutuyu açmalıyız. Bir de bir dükkana gireyim, bir sakin olayım. Bir dükkana... Oo, bu ne? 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 <laughs> Bir şey diyeceğim. Dünyadaki en iyi güncelleme olabilir mi bu şu an? Bence olabilir. Bir şey diyeyim mi? Bence olabilir. Yani şu an Brawl Stars'a girdiğimde Yani bu kadar şaşıracağım bir güncelleme geleceğini hiç beklemiyordum ama harbiden gelmiş. Çok şaşırdım şu an. Karakterlere bakacağım, acaba kaç tane karakterim eksik şu an? Aa bir hala. Bakayım azıcık, kaydırayım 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 kaydır kaydır. Oğlum bitmiyor ha. Hala bir tek Mina açılmamış şu anda. Yani güncelleme karakteri falan gelmemiş. Şu an Mina'yı açarsak hesap maxlanıyor. Brawl Pass ne alemde bakayım? altı günü kalmış. Oo bayağı da ödül var ha burada bizi bekleyen. Haberlere ne olmuş lan, bak logosu falan değişmiş. Bu ne? Sonraki kapıyı açmak için seksen milyon görev tamamlayın. <gasps> Aa, tüm oyuncularla beraber ödüller dağıtıyorlar yine. Çok iyi, tamam tamam tamam, bunu beğendim. Şu an resmen dükkanda bizi bekleyen ücretsiz star hediyesi, melek hediyesi, şeytan hediyesi, sushi rulosu, iki tane mega kutu ve hiper şarj var. Yani toplamda altı tane ödül var beleş. Tam da günlük oyunlar da bakın altı tane kutu veriyor şu anda ve sonunda mega kutu veriyor. Bence bunu daha eğlenceli hale getirmek için oyuna girelim. Hem günlük kutuyu açarız, sonra dükkandan bir tane ücretsiz beleş kutuyu açarız. altı oyunun sonunda hem tüm günlük kutuları ve mega kutuyu açmış oluruz, hem de dükkandaki tüm kutuları açmış oluruz. Bakalım Mina'yı beleşe çıkartacak mıyız? Eğer beleşe çıkartırsak çok kârda olacağız. Oyun modlarında bir şey var mı lan? Bakayım şöyle bir. Hazine avı, bir saniye. Hazine avı mı? Ha, ben bunu biliyordum ya. Yerden bir şeyler çıkıyordu falan filan. Evet bunu biliyorum. Tamam tamam, sıkıntı yok. Yeni bir mod gelmemiş yani. Yeni modlar falan yok. Gayet normal modlarımız. Her şey normal gözüküyor. O zaman hesaplaşmaya girelim bakalım. Bir haritaya bakayım şöyle. Oo, lan bu ne? Cehennem haritası mı geldi oğlum? Alevli harita mı geldi? Nasıl bir harita bu? Şu an buraya girmemiz gerekiyor. Kesinlikle şu an buraya girmemiz gerekiyor. Gerçekten bu harita bayağı iyi duruyor. Karakter olarak hadi Shade'i alacağım lan. Şu an bak çok rastgele canım Shade'i çekti yani. Shade'i gördüm orada, alasım geldi. Aslında aa lan bizim yeni mecha kostümü çıkarttık. O mecha kostümüyle oynayalım. Doğru, tamam tamam. Bu Shade'den sonra bizim Mecha Finx'le oynayacağım. Çünkü kostümü çok merak ediyorum. Yeni çıkarttık sonuçta. Ama ilk oyuna Shade'le giriyoruz. Haydi bakayım. Şimdi burada on oyuncu kıyasıya kapışacak. Ama tek bir galip gelecek. O da biz tabii ki. Kim olacak lan başka? Oo, herkes çılgın. Herkes agresif. Herkes manyak. Oğlum bu nasıl harita? Supercell ne yapmış? Supercell pişirmiş. Supercell pişirmiş haritayı. Supercell pişirmiş. Oo, bir enerji olduk bile. Bak şu an bu haritaya bayıldım. Şu an favori Brawl Stars haritam olabilir bu harita. Gerçekten öyle olabilir. Şöyle şunu bir alayım ben. Teşekkür ederim size. Çok sağ olun. Gerçekten çok sağ olun bu yardımınız için. Çok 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 sağ olun. Oo, dur. Dur. Bum. Bum. Oh, dur. Oo, çok iyiydi. Çok havalı bir oyunculuktu. Vallahi öyleydi. Gel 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 oğlum. Sen bir sakin ol öncelikle. Ben duvarın içine girebiliyordum. Bunu biliyor muydun? Oo! Adamı öldürdüm ama ben de öldüm ya. Çok ben orada malca gereksiz risk aldık ama olsun. Sonuç olarak yendik. Çünkü ilk dörde girdik. İlk dörde yenenler kupayı kapar ve oyunu yenmiş olur. Yani biz. Şimdi çıkış diyorum. Bize şu anda kutu vermesi gerekiyor. Beleş evet verdi, tamam. Şu anda resmen her oyundan sonra kutu açacağız. Ben bu kutu mantığını daha çok beğendim. Kesinlikle daha iyi olmuş. Süper Ender destansı. Oo, ilk kutu destansı mı harbiden? Oo. Grey'e sprey. Yani bok gibi.
<laughs> Tamam, bakın şimdi ilk kutuyu açtık. Evet, sıra ikinciye geldi. Ve şimdi bir de üstüne dükkana gidip ücretsiz kutu açıyorum. Hadi buradan önce bir şöyle melek hediyesini açalım ya. Melek hediyesi. Bak bak, tipe bak, tipe bak. Şu kaska bak, gözlere bak. Dokun ve basılı tut diyorum. Ne geliyor? Mücevher gelecek. Evet <laughs> biliyorum. Yani bu kutular eskiden de bok gibiydi. Hala bok gibi. Değişen bir şey yok. Supercell hala bu kutulara bok koymayı başarmış. <laughs> Hayatımda hiç daha önce şu sushi rolls'u açmadım. Daha önce yani kutu mu bilmiyorum ne olduğunu bile. Açınca göreceğiz ama bakalım neymiş. Şimdi Finx'i seçiyorum. Hem de Mecha Finx. Mosmor ve demirden. Elmas kapmacaya falan bakayım bir. Alev falan var mı? Yok, bir tek yani cehennem şu an sadece hesaplaşmaya geldi o zaman. Bir tek oralar yanıyor. Knockout. Bir şey diyeceğim. <gasps> Knockout'un tipe bak. Lan bu Stranger Things güncellemesinden mi? <gasps> Aa, anladım. Evet. Tamam tamam, Knockout girelim hadi lan. Mecha Finx'le Knockout. Yeni çıkarttığımız kostümle efektlerini de göreceğiz şimdi. Bakalım efektleri nasılmış. Harika efektler bizi bekliyor olabilir şu an. Hiç belli olmaz. Hiç belli olmaz. Karşı takım da korkunç duruyor da yani. Bizde Mecha Finx var oğlum. Şöyle bir tane vurayım bakayım nasıl vuruyor. <gasps> Elektronik saldırı yapıyor bak. Cium. Elektronik saldırı. Ölmek üzere o. Onu öldürebilir miyiz? Ölmedi ya. Hadi şunu öldürelim. Bak şurada şurada. Vurun ona. Ona vurun. Arkanızdan geliyor. Arkanızdan geliyor. Arkadan vuruyorlar. Oo, vur şuna. Ya of. Aksesuar ne yapıyordu lan bunun? Aa, <laughs> bizi ışınladı. Niye ışınladı? Nereye ışınladı? Bu hala orada. Tamam bir saniye dur. Yardım edelim. Yardım edelim adama. Ölme. Ölme dur. Ölme ölme. Tamam yanındayım yanındayım. Bizim Surge ölmemeli. Bak Surge dur. Surge dur. Surge dur. Surge dur. Surge dur. Surge dur. Sen bir dur. Sen bir dur. Sen bir dur. Sen bir dur. Oo, aksesuar bizi kurtardı lan. Aksesuar bizi kurtardı. Oh, öl öl ne olur öl. Dur. Bu ne yapıyordu lan bunun süper özelliği hatırlamıyorum. Hadi. Hadi lan öldüm ya. Zaten bire karşı üçtüm yani, çok zordu yani. Tamam tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Hadi takım. Hadi takım bak. Süper özelliği var Kenji'nin. Dikkat. Takım bak. Çok rahat yenebileceğimiz bir oyun bu şu an. Çok rahat yeneriz hem de. Tamam. Oo, öldürdük. Mecha Finx ne yapıyor? Mecha Finx vur şuna. Çok iyisin. Çok Aa! Tamam. Ha, Finx'in süper özelliği. Zamanı yavaşlatıyor lan. Doğru hatırladım. Tamam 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 dur. Vallahi hatırladım. Gel buraya. Gel buraya. Oğlum öldün sen. Şansın yok. Tamam aldık bunu ya. Her türlü aldık. Her türlü aldık. Hop. Her türlü aldık bunu. Her türlü. Oğlum öldün öldün. Bitti artık. Bırak. Bırak orada teslim ol kaderine. Tamam. Çok iyi yendik. Bayıldım bu arada. Mecha Finx adama vallahi bak Finx oynatır ha. O kadar güzel olmuş bu kostüm. Çok iyi olmuş. Vuralım şuna. Oo, ölmedi mi o? Ölmedi mi? Al, vurun şuna. Oo. Öldü öldü. Öldü öldü öldü. Işınlandı. Işınlandı ışınlandı. Tamam bizim takım hayatta. Oh, bu ölmek üzere. Ölmek üzere bu. Hadi takım. Hadi takım yendik bunları ya. Çerezlik bunlar hadi.
Hadi yendik. Şurada yakala. Vur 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 vur. Oo, çok iyiydi. Çok iyiydi, çok iyiydi, çok iyiydi. <laughs> En iyi an da bizde bak. Ama hak ettik ya. Gerçekten bu oyun çok oynadık. Yıldız oyuncudan olmuşuz. Bizim Surge'e ben tebrikler atacağım. Bence hak etti ya. Hak etti, evet evet tamam. Reis helal olsun. Güzel oynadı. Şimdi açıyoruz bakalım kutumuzu. Ver Supercell. Yolla kutuyu. Yolla kutuyu. Hop Ender, osuruk geldi. Şimdi dükkana giriyoruz. Bu sefer normal star hediyesini açıyorum yani. Hadi bakalım ne gelecek. Belli olmaz. Yani büyük ihtimalle bu normal olan melek hediyesinden falan daha iyi verecek. Ama bakalım belli olmaz. Süper Ender. Destansı oldu bak demiştim. Demiştim lan. iki yüz altın. Yani. <laughs> İyi işte yani, bir kutuya göre iyi. <laughs> Artık üçüncü kutuya geldik beleş kutularda. Az önce Lola'ya kostüm çıkartmıştık, hadi onunla oynayalım. Lola, hem de Kitsune Lola. Benim Lola'mda da hiçbir şey yokmuş ya. <laughs> Lola'ya azıcık şöyle bir şey alalım, bir kalkan alayım bari, bir hani gebermeyelim direkt. Tamam, kalkanımız oldu. Aksesuar olaraktan bir şey almayacağım, gerek yok, tamam iyi böyle. Bu sefer aa üçlü temizlik mi? Bir saniye, bu ne oğlum? üç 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 ne oluyor? Rakiplerini yok ederek puan topla, on puan ulaşan takım kazanır. Tamam, girelim bakalım buna neymiş. Evet, ilginç ilginç ilginç. Yeni güncellemenin gariplikleri diyorsun. Bir şey diyeyim mi şu an? Bence bize... Aa bir saniye. Dört takım mı var? Oha! Bayıldım. Bayıldım. Supercell ne yapmışsın lan? Gerçekten bu güncelleme olmuş yani bak. Bir şey diyeyim mi? Kostüm iyi ya. Kitsune gayet iyi. Dur dur dur. Bir saniye. Ölme ölme ölme. Sakin ol öncelikle. Öncelikle sakin ol. Tamam. Şu an hayattayım ben. Takımım doğuyor mu? Ha, en çok puanı kasıyoruz. Anladım. Tamam tamam tamam. Sıkıntı yok. Vurun lan. Vur şuna vur. Hayır. Hayır. Aa, süper özelliğimi koy. Tamam tamam tamam. Şu an süper özellik bizi korudu. Vur şuna. Oo, yedi puandayız. Bizim takım birinci oluyor. Hadi lan. Şu an Kitsune Lola'yla yok ediyoruz. Brrrr. Dur dur bak Heisenberg. Dur dedim. Ada bak Heisenberg diye ad mı koydun? Oo, son bir puan. Hadi takım. Hadi takım, birini öldürün lan. Hadi, hadi ölmedim, ölmedim, ölmedim ve yendik. <laughs> Takımımız birinci oldu. Bu ne ya? Girdiğimiz her oyunu yok ediyoruz ya. Gerçekten süperdi. Dört kişi yok ettik, hiç ölmedik hem de. Kitsune Lola'yı beğendim. Çok güzelmiş. Efektleri falan çok canlı yani. Bir tane daha kutu açıyoruz ve bu da ender oldu. Evet, günlük kutu zaten ama yirmi mücevher verdi. Mega osuruk. Geliyoruz dükkana o zaman ve dükkandan artık. Hadi su şurasını açıyorum artık ya. Çok merak ediyorum. Açtım bakayım. Oh, bu ne lan? Oha, çok iyi. <laughs> Oo, bir saniye. Cing cing cing. Kılıçla vuruyoruz. Oo, şimdi açlıyor. Açıyorum bakayım. Yüz mücevher mi? Bunca efekt, bunca animasyon, bunca havalılık. Bunun için miydi ya? Yüz mücevher için miydi hepsi? Puh! üç tane daha beleş ödülümüz kaldı. Ve mega kutuya çok az kaldı. Bu oyundan sonra mega kutu açacağım. Dükkandaki beleş iki tane mega kutuyu açacağım. Bakalım ne gelecek, göreceğiz. Bu sefer hadi Clancy alacağım. Hiç oynamadığım karakterleri alıyorum ki böyle farklılık olsun diye. Normalde biliyorsunuz ben alırım Edgar'ı yok ederim ya. Edgar'cıyım ben. Edgar, Mortis, böyle nerede yakından vuran it karakter o benim yani. Ödül avı. Bak bak. Burası da Stranger Things. Hadi gir. Hadi gir, Clancy'yle gir. Hadi gir lan. Of, karşıda Edgar var. Bizim Maymun Miko var. Aa bakın Stranger Things yazıyor lan Brawl Stars'ın altında. Oo. Ben o diziyi var ya yüzlerce yıl önce izlemiştim. Oh. Oo. Bir saniye bir saniye. Tamam Miko öldü ya. Miko öldü, tamam Miko öldü. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Şöyle vuralım. Sakin ol Edgar'cığım. Sakin ol Edgar'cığım. E, hayır Edgar'ı öldürün. Tamam tamam tamam. Aksesuar basıyorum. Bing bing. Oo bu da öldü. Şu an dokuza yedi. Tamam gayet iyi gidiyoruz takım olarak. Takım olarak gayet iyi gidiyoruz. Bak Edgar şurada. Edgar şurada. Takım hadi. Miko geliyor. Buraya zıplayacak. Hop pın. Bak buraya atladı hop. Tamam çabuk çabuk kurtaralım şeyi. Aa canı çok az. Canı çok az tamam. Üzgünüm Tik Reis. Aa mal Miko. <laughs> Ben böyle bir mallık görmedim. Ben böyle bir mallık görmedim abi. Hoppala. <laughs> İşte bu. Çok iyiydi lan. Çok iyiydi. Şu an on dörde dokuz öndeyiz. Gayet iyi öndeyiz hem de. Hadi hop bınk bınk bınk. Vur şuna. Vur şuna, öldü bu. Vur şuna öldü. Vur şuna öldü. Şuna tarayalım şöyle. Bıp bıp bıp. Tamam tamam Edgar atlayacak. Bak atlıyor. Gitme oraya oğlum, atlıyor işte, belli atlayacağı belli. on dokuza yirmi şu an takımı böyle bir taşımak yok yani. Evrende böyle bir taşıma görülmedi. Hadi. Tamam öldü bu. Oo, bir kere bile ölmedik. Bir kere bile. Uf. Şu oyunu aldık sırtımıza. Böyle böyle taşıdık ya. Böyle böyle. <laughs> dörde sıfırız. Harika. Yıldız oyuncu da olduk zaten. Ve kutumuz geldi. Ender, Süper Ender. Evet, yine hiçbir şey gelmeyecek ya. yüz altın gelir büyük ihtimalle. Evet, yüz altın geldi. Şimdi dükkana giriyorum. İki tane mega kutu açıyoruz. Ve bu mega kutulardan sonra iki oyun sonra yine mega kutu açacağız. Günlük beleş kutulardan gelen. Şimdi açıyorum bakalım ve ne geliyor? Mega kutu kaç yazacak? dokuz mu? <gasps> Mega kutudan dokuz yazıyorsa eğer karakter çıkmıştır aga. Hadi bakalım. Altın güç puanı. D P katlayıcı, D P, D P, D P. Bu ne ya? Süper sadece D P koymuşsun içine ya. Oo, iki de parladı. İki de parladı. Kostüm çıkarttık. Kostüm çıkarttık tamam. Kostüm çıkarttık hadi. <gasps> Bula kostüm. Oo, Kansai ejderi bul. Oo, altın saati var lan, çok iyi. <laughs> Gerçekten bu kostümü çok beğendim. Harbiden çok beğendim. Aşırı beğendim hem de. Şimdi seç diyorum direkt. on kredi geldi. Evet, Mina için bir damla kredi daha. <laughs> Çok iyi ya. Ve şimdi diğer kutumuz geldi. Hadi bakalım bu kaç yazıyor? dokuz dedi bunu. Bir kostüm daha mı çıkarttık? Hadi lan. Altın, güç puanı, altın, güç puanı, <laughs> altın, altın, altın. Parla artık. <gasps> yüz kredi tamam. yüz kredi iyi yani. İyi. on kredi daha evet. Yani birinci kutuya göre iyi değildi ama olsun. Beleş beleştir. İki tane ücretsiz kutumuz kaldı burada. Bu sefer hadi Ash seçiyorum lan. Ash Reis'in kostümü yok mu hiç bende? Vallahi hiç yokmuş ya. Ash'e kostüm mü açsak? Hadi lan Ash'e bin mücevhere kumdan kale boklu Ash kostümünü açacağım ama hiçbir mücevherlik durmuyor yani. Tamam hadi aldık lan. Vallahi kostüm açtık ha. Hop işte bu. Kumdan kale Ash. Seçiyorum direktman ve Bir tane kalkan da alıyorum. Lazım. Gerçekten lazım yani. Kalkansız oyun oyun değildir diyebilir miyiz? Diyemeyiz. Sıcak bölgeye ne olmuş lan öyle? Oo, bir şey değil mi? Tam eşlik. Direkt sıcak bölgeye girelim o zaman ya. Akalım. Evet hadi bakalım. Karşı takım tehlikeli duruyor ama bizim takım da bayağı iyi. Oho oğlum bizde Pem var lan. Şu an bu oyunu net yendik. Bence de Pem'in canı niye altı bin? Oğlum ya bir seviye Pem'le mi girdin oyuna? Oo! Dur dur. Dynamike Reis işte böyle bir şey değil mi? Bak kostüm çok iyi durmuyor mu? Evet. Yani vuruşları falan normal, bildiğimiz eş vuruşları. Herhangi bir animasyon farkı yok ama tipi çok iyi duruyor ya. Oh, oh yok ettik. Vurun buna da. Oy, çok iyi ya. Kostüm çok güzel duruyor oyun içinde. Bayıldım. Bayıldım şu an. Bu oyun çok rahat. Çok çok rahat hem de. Aşırı rahat hop. Buraya attım bombaları. Bomba. Bum. Vurun buna da. Vur buna. Oy. Herkesi biz yok ediyoruz lan. Çok iyi hadi. Dynamike. Bum. Öldü. Bunu attık bunu. Bum. Evet tamam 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 sıkıntı yok. Buna da vurduk. Bu da öldü. Of şu eşin öfkelenmesi çok güçlü değil mi? üç bin vuruyor ya. üç bin hem de alan hasarı vuruyor bir de. O da var. Çok güçlü. Bir de uzağa vuruyor. Yani çok uzağa değil evet ama yine de uzağa vuruyor sonuçta. Olduğu yere vurmuyor böyle. Bayağı şöyle hani menzilli karakter gibi değil ama menzilliye yakın. Yarı menzilli diyebiliriz. Şöyle bum. <laughs> Oğlum karşı takım gelemiyor bile, gelemiyor bile. Oo, çok iyi ya. Spor özellik. Oh tam attım son saniye bakın. Aa süper özelliği farklı sanki. Evet yengeçler var, gördünüz mü? Süper özelliği farklı. Vallahi farklı süper özelliği. Bu kostüm en iyi kostüm fiyatına göre bence. Çok beğendim. Çok beğendim. Kostüme onda on veriyorum. Ve şimdi kutumuz da geliyor. Süper Ender destansı olur musun? Olmadın. yüz altın. Evet klasiktir. Artık resmen son bir oyun kaldı mega kutuya. Bu arada şu an Brawl Pass'i de bitiriyoruz lan. Sonuna geldik yani. Oynaya oynaya. Girdik dükkana. Şeytan hediyesini açıyorum ve en son oyundan sonra hem hiper şarj kutusu hem de mega kutu açmış olacağız. Çok iyi olacak. Evet bundan direkt söylüyorum şu anda yüz mücevher. Hadi bakalım. Evet yüz mücevher geliyor. <gasps> D P katlayıcı mı? Mükemmel. <laughs> Evet yüz mücevherden daha iyi bence. <laughs> Son oyuna ooo kaze alalım ama tabi tabi kaze alacağız tabi.
You got my intrusion.
Mega kutu oyunu ancak kazeliktir yani.
Mean no harm.
Ultra efsanevi karakterin hakkıdır bu. Hazine avı hiç girmedik. Hadi girelim bakalım hazine avına. Nasıl bir oyun bizi bekliyor? on hazine toplayan kazanır. Tamam çerezlik. Lan karşı takıma da mı kaze geldi ya bak. Her kaza aldığımda karşıya kaze geliyor. Bence Supercell bunu bilerek yapıyor ya. Bırak da bir rahat rahat kaze oynayayım tek başıma ya. İlla karşıya kaze gelecek. Aha görünmez olduk lan. Bir saniye nasıl oluyor bu? Bınk bınk bınk. Oho. Oğlum kaze böyle oynanır. <laughs> Bir saniye tamam. He bunların üstünde duruyorduk doğru, sonra çıkıyordu içinden.
Silence, deadly, unstoppable.
Hoppala. Sonra alıyorduk. Bu kadar kolaydı evet. Şöyle şimdi bak görünmez oldum. Bing hop bınk bınk bınk. Oh, aa, özür dilerim. <laughs> Ağzımı burnumu kırdı ya. Ben niye ninja moduna geçmiyorum ki? Keriz gibi modda geziyorum. Hadi bakalım ninja vakti. Evet. Ben bir ninjayım dostum. Ben bir ninja. Bınk bınk bınk. Of yok ettik. Sağdaki ödülü alırız ya. Aldık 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 aldık. Çok iyi çok iyi çok iyi.
Not even worth sharpening my blade.
Gayet iyi. Şunu aldık. Hop. Oy. Bınk öldü o. Pat.
Tık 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 tık. Of ya, altıya üç. Her türlü öndeyiz. Her türlü öndeyiz. Takımımız fena değil gibi. Yani yediye dört şu anda. İyi gidiyor. Süper şarjım da geliyor. Dur. Tamam, ninja olayım da. Ne olur olmaz. Oha! Oha oğlum, ne yaptın lan? Tamam, şuraya atla hadi. Zıpla oraya. Oh boing. Oh bak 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 bak. Oy, yok ettik. Yok ettik. Of, çok iyi hareket değil miydi o? Çok iyi hareket değil miydi ya? Bence öyleydi. Bir şey diyeyim mi? Bence çok iyi hareket.
That was just with me. Should I pretend that was difficult?
Kazayı yok ettik. Yok ettik. Hadi aldık. Oo, ve ona sekiz bitirdik oyunu. İşte bu be. İşte bu, çok iyi oyundu lan. En iyi hamlemize bak. Tam şu. İşte bu. Yıldız oyuncu olduk. Bayağı iyi oynadık ya. Bayağı iyi oynadık hem de. Çok güzel oyundu. Ve şimdi mega kutu mu geliyor? Evet, mega kutu. Beleş hem de. Her gün böyle oynayarak bedava açabileceksek bir şey değil mi? Mükemmel olmuş bu güncelleme. Gerçekten mükemmel olmuş. Hazırsak eğer tıklıyorum. Bakalım kaç yazacak ve... Oo, on yazdı. on yazdı. on yazdı. Hadi bakalım güç puanı. Hadi kaçta parlayacak? Net parlayacak şu an. Net yani. Parlamama şansı yok. Çünkü on yazdı. İmkanı yok. Parlamaması da üçte parladı. üçte parladı. üçte parladı. Tamam. Bakalım şu anda Mina'yı mı çıkarttık? Hadi lan. Hadi son karakteri çıkarsak var ya, çok efsane olmaz mı şu anda? Hadi ama kostüm gelecek ama o da güzel. Hadi güzel kostümler, güzel kostümler. Açıyorum. Rico'ya kostüm geliyor. Evet. Duello Rico. Duello Rico çok iyi. Bence havalı bir Rico kostümü yani. Rico çok havalı bir kostüm. Çünkü bir robot ancak bu kadar havalı olur. Çok havalı olmuş. Çok beğendim. Hadi bakalım şimdi seç diyorum. Oo, Roset'e bak. Boing boing boing. Of, çok havalı. Çok güzel ya. Koltuğun havalı kostümleri var ya, onlar gibi duruyor. Baya güzel. Aşırı iyi. Bayıldım. Ve bakın tüm kutuları açtık. Dükkana da geldik. Ve şu an son ücretsiz ödülümüzü hiper şarj kutusunu açıyorum. Çok değerli bir kutu. Umarım çok oynadığım güzel bir karaktere gelir hiper şarj. Hadi bakalım. Yolla Supercell. Yolla aslanım benim. Hadi bakayım. Yolla bakayım. Oo. <gasps> Fenge geldi lan. Oğlum Fenge hiper şarj. Ejderha tekmesi. Hızla duvarların içinden geçerken ardından patlamış mısır bırakır. Oha, çok iyi, çok iyi. Bayıldım buna, bayıldım. Gerçekten Brawl Stars'ın güncellemesi harika olmuş. Bir sürü kutu açtık ve bir sürü şey çıktı yani. Özellikle bak kutu açmayı çok seviyorum ve özellikle kutuların içinden çok iyi şeyler çıkıyorsa daha da çok seviyorum. Yani bu güncellemeye puanım on üzerinden on olmuş. Harika olmuş. Gerçekten çok eğlenceliydi. Ben çok fazla eğlendim. Burada çıkan videoları izleyebilirsiniz ve Instagram ve TikTok'a girip beni takip edebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.